Merhabalar, ben Profesör Doktor Meral Kozakçıoğlu Özekici. Bugün sizlere fizik tedavide ev tedavi programlarından bahsedeceğim. Fizik tedavide uyguladığımız eve gidiş, evde tedavi programları aslında tüm dünyada senelerdir uygulanmaktadır. Özellikle pandemi dönemi sonrasında bu programlarda daha bir artış oldu. Hastalara gerek fizik tedavi, gerekse de rehabilitasyon amaçlı ev tedavi programları hazırlıyoruz. Fizik tedavi derken herhangi bir sebeple yürüyemeyen, örneğin yaşlılık, kırıklar, kemik erimeleri, ileri kireçlenmeler, bel fıtıkları ve boyun fıtıklarını sayabiliriz. Ya da rehabilitasyon amaçlı ev programları olabilir. Bu da herhangi bir sebepten dolayı kişi engelli hale gelirse, örneğin tansiyon ataklarından sonra sol tarafını ya da sağ tarafını kullanamadığı durumlarda veya kazalar sonrasında, travmalar sonrasında her iki kolunu, her iki bacağını kullanamadığı parapleji durumlarında, kuadripleji durumlarında, ilerleyici kas distrofilerinde, musküler distrofilerde hastalara ev tedavi programına gidebiliriz. Fizik tedavi alanında geliştirilmiş özel portable cihazlarımız var. Dolayısıyla evlere fizyoterapistler tedavi programına giderken bu portable cihazlarla uygulama yapıyorlar. Örneğin böyle bir hasta olduğu zaman öncelikle fizik tedavi uzmanı, bu konuda uzman hekim hastanın evine giderek hastayı değerlendirmeli ve daha sonrasında da tedavi programını planlamalı. Akabinde de fizyoterapist giderek belli aralıklarla, ki bu da haftada iki, üç ya da dört gibi seanslarla olur, tedavi programını uygular. Sonrasında da ya da aralarda da fizik tedavi uzmanı tekrar giderek medikal yönden de hastayı destekler, herhangi bir problem olup olmadığını kontrol eder. Dolayısıyla hastalara tavsiyem, evde fizik tedavi programı uygulayacakları zaman muhakkak bir hekim tarafından değerlendirilmeli ve bir uzman fizyoterapist tarafından da tedavilerinin düzenlenmesine dikkat etmeleri gerekiyor. Hepinize keyifli, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Sevgiler.